Evet arkadaşlar, bugün Roblox'u nasıl indireceğinizi öğretiyorum. Şimdi ilk başta Play Store'a giriyoruz. Proton V P N yazıyoruz. Yazdık. Onu yüklüyoruz. Sonra da açıyoruz. Bir dakika. Açalım. Proton V P N'yi açtık. Bağlan dedik. Sonra çıktık. Google'a geldik. Yanlışlıkla Play Store'a girdim. Google'a girdik. Sonra Roblox indir diyoruz. O İsrail yazıda bir tane video için yapmıştık. İzleyebilirsiniz. Sonra Roblox indirden Roblox indirden Roblox'u yüklüyoruz. Bazı telefonlarda olmayabilir.